Şimdi bu yine bir ihtiyaç oldu tabii, bazı kardeşlerimiz soruyorlar. Demek ki böyleymiş bu akşamki ihtiyaçta. Bu çocukların ölümü meselesi var. Yani çocuklar ölüyor, Müslüman çocuklar da ölüyor. Neyin nesidir bu iş? Neyin fesidir? Bunu bir okuyalım. Aslında bunu biz işlemiştik değil mi? Yaklaşık 7-8 önce de hatırlıyorum. Bu müminlerin bülûğ çağına ermeden vefat eden çocuklarının durumu nedir? Müslüman insanların da bu noktada tabii bir düşünceler oluşuyor. Değil mi? Ne olabilir? Bu küçük çocuklar ölüyor. Bir Müslümanın, bir anne babanın veya da bir Müslüman kişinin bu durumda nasıl bir halet ruhiye içinde olması lazım? İslami bilgiler bu konuda nedir? Bakın ne veriyor? 17. mektupta çocuk taziyenamesi diye geçiyor. Ben kısım kısım atlaya atlaya okuyacağım. Tamamını siz okursunuz. Üstadın bir talebesinin oğlunun vefatıyla ona karşı yazmış olduğu bir mektup bu. Birinci noktada Kur'an-ı Hakim'de Vildan-ı Muhalledun sırrı ile meali şudur ki bu ayette müminlerin kablel bülû, bülû çağına ermeden vefat eden evlatları cennette ebedi, sevimli, cennete layık bir surette daimi çocuk kalacaklarını. Neymiş sır? Çocuk kalacaklarmış. Yani 10 yaşında öldü, öyle 33 yaşında falan yok. Çocuk, cennette çocuklar da var. İfade edebildim mi bak burayı net olarak? Ya bunları karıştırmayın. Biz ölen herkese ne yaptık? 33. Böyle değilmiş demek ki. Ve cennete giden peder ve validelerinin kucaklarında ebedi medar sürurları olacaklarını, ebedi sevinç kaynağı olacaklarını, yani Cenab-ı Hak o çocuğu mükafat olarak veriyor. Ama sıkıntısı var mı? Mesela bezi var mı? Yok. Ağlama yok. En keyifli anları var değil mi? Mesela çocukların en keyifli anı nedir? 5 dakikadır. 5 dakikadan sonra bütün halleri keyifsizdir yani. Değil mi? Ağlarlar, bakarsın yani böyle kılıbık kocalar bilirler yani baktıkları için sırdır. Şimdi nedir buradaki mesele? Ama cennette böyle bir şey var mı?
Yok. Cennette rahat. Çocuk sevme, çocuktan alınan keyif, lezzet var ama onun derdi, sıkıntısı yok. Ve çocuk sevmek ve evlat okşamak gibi en latif bir zevki ebeveynine temine medar olacaklarını, anne babasına bu lezzeti tattıracak. Yani onlar ekstra. Biz mesela bizim çocuklar büyüdü diyelim, ölmediler. Bizim çocuk yok. Senin çocuklar öldü diyelim, senin çocuk var cennette. Bak bu sevgi bir mükafat olarak veriliyor. Sonra ve her bir lezzetli şeyin cennette bulunduğunu, cennet tenasül yeri olmadığından, yani üreme. Buradan kaç kişi gitti cennette o kadar abi. Sonra adam adam yok yani. 1000 kişi 1000 kişi orada öyle herkes bilsin yani. Keyfi var, üretim yok. Cennet tenasül yeri olmadığından, evlat muhabbeti ve okşaması olmadığı diyenlerin hükümleri hakikat olmadığını, hem dünyada 10 senelik kısa bir zamanda teellümatla, sıkıntılarla, elemlerle karışık evlat sevmesine ve okşamasına bedel safi, elemsiz, bak safi, elemsiz milyonlar sene. Bazen çocuklar soruyor. Geçen konuşuyorlar bizim ufak kızımla bir şey arkadaşımın çocuğu. Ya diyor canımız sıkılır ya orada Uğur amca diyor ya. Şimdi çocuk ya bak <laughs> onunkinin hayali bile tıkandı bir yerde. Cennet öyle bir yer. İnsanın aklı, hayali alması mümkün değil. Sonsuz hakikaten düşünsenize bak sonsuz. Gezmeye gidiyorsun sonsuza kadar geziyorsun. Allah Allah. Bu nasıl bir şey ya? Değil mi? Müthiş bir şey. Hiç ölmüyorsun, sıkılma yok. Yüzüyorsun, yüzmeyi seviyorum diyor. Nereden gidiyorsun? Yüzmeden gidiyorum. Ne zamandır? 4000 senedir yüzüyorum. Sürekli yani problem yok orada, bir sıkılma, dert yok. Evet, hem dünyada 10 senelik kısa bir zamanda teellümatla karışık evlat sevmesine ve okşamasına bedel safi, elemsiz, milyonlar sene evlat sevmesini ve okşamasını kazanmak, ehli imanın en büyük bir medar-ı saadeti olduğunu şu ayet-i kerime vildanun muhalledun cümlesiyle işaret ediyor ve müjde veriyor. Yani müminin burada en büyük payı ne tabii? Şimdi biz bu ayeti okuduk çocuk. Ahirete iman bizde olduğu için biz bunu böyle çok rahat anlıyoruz. Zaten ölünce başka bir hayat başlıyor değil mi?
Ağlar. Demek ki mümine ne veriyor bu ayet, bu ne dersi veriyor? Üzülme. Yani çocuk da ölürse üzülme. Ama biz şöyle zannediyoruz, öyle düşünüyoruz. Yani çocuk öldü, ya yumuşacık yatakta yatıyordu be kardeşim. Ufacık çocuğu daha böyle gök toprağın altına soktuk, koyduk, yazık değilmiş. Anne, düşünsenize şimdi annenin halet ruhiyesini. Babanın çok fazla etkileneceğini, çok az etkilenir de. Anne nasıl hissediyordur? Ne kadar yangın var değil mi burada? Yani böyle ah yazık. Şimdi toprağa çocuğu düşünsene başında, hayal edin. 3 yaşında çocuğunuz var. Zaten tutmaya kıyamıyorsunuz, öyle değil mi? Böyle böyle garip. Zaten erkekler böyle odun tutar gibi tutuyorlar yani, böyle tutamıyoruz da zaten. Şimdi o halet ruhiyede bir çocuk ölüyor. Annenin yangınına bakın değil mi? Peki o anne niye yanıyor? Şefkatten, değil mi? Muhabbetten, sevgisinden. Ama Cenab-ı Hak diyor ki bir dakika kulum. Sen mi ona daha iyi bakabilirsin, ben mi? Sen kimsin ki ya? Sen kimsin yani? Sen ona ne kadar merhamet edebilirsin? Senin merhametin o toprağın altına girmiş çocukta böyle sende şiddetini celbederse, değil mi? Şefkat böyle şekilde uyarılırsa veya sonsuz rahmet sahibi Allah'ın şefkati, merhameti farklı bir şey değil mi? Şimdi o merhamet ediyor. O ona orada nasıl karşılayacak? Acayip bir sahne. Biz tabii bu kısımları çok bilemiyoruz. Hatta bakın size ben geçen arkadaşlara anlattım. Bu arada bir özet anlatayım. Hem ezan kısmında bir bölümde anlatacağım. Bir tane zat var. Biz bilemiyoruz. Ahiret alemi farklı kardeş. Allah'ı tanımayan adam dünyada her şeyden gam ve keder çeker. Her şeyden. Kadere iman eden mümin kederden emin olur. Bir sıkıntısı olmaz. Niye olmaz? Bu kainatın sahibi sonsuz rahmet ve merhamet sahibidir. Bir gün bir tane çoban varmış Mekke'de. Unutmayın bunu, çok müthiş bir şey. Ve bu çoban o Kabe'ye giden hacılara kendisinin böyle bakmış olduğu hayvanları var. Onlara bunlar Allah'ın misafirleri deyip kendi koyunlarından, hayvanlarından süt ikram ediyormuş. Her geldikleri süt ikram ediyor. Yıllarca bu işi yapmış. Tek imkanı zaten süt. O zaman tabii yolculuk develerle olduğu için hepsi onun önünden geçiyorlar. Ve bir gün oraya yakın bir köyde bir tane adam, günahkar bir adam ölüyor. Halkın da böyle çok da sevmediği bir adam. Eşi bu vefatın üzerine köylüden defnetmelerini istiyor. Köylü yanaşmıyor. Diyor ki bu kadar günahkar bir adam, bunu niye defnedelim ki yani? Bizim işimiz olmaz. Adam ne camiye geldi ne bir şey geldi.
Arıyor tarıyor, kimseyi bulamıyor. En son gidiyor bir tane o çobana. Diyor ki çobana, ya çoban sen diyor şu bizim beyi defnet, yoksa bu kokacak. Ben de bu işi bilmiyorum ve kadın olarak da bunu yapamam. Sen yap. O diyor ki ben de bunun duasını bilmiyorum. Yani ben normal bir köylüyüm. Ben cenaze duası nasıl olur? Normal duaları biliyoruz ama bu nasıl olur bilmiyorum diyor. Ya diyor hiç ortada kalacağını ne biliyorsan onu söyle diyor. Neyse köylü kazıyor, çoban kazıyor. Ondan sonra o meftayı defnediyor. Elini açıyor. Ya ne diyeyim? Ya Rabbi, senin evin Kabe'ye gelen misafirlerine ben her geldiklerinde elimdeki en imkan olan sütü ikram ediyordum. Ya Rabbim benden de sana bir misafir geliyor. Sen de onu sana layık, sana yakışacak şekilde karşıla diyor. Amin. Akşam bütün köylü rüyada. Çobanın hanımına geliyorlar. Adamın hanımına geliyorlar. Diyorlar ki, ya diyorlar bizim bilmediğimiz bir şey mi vardı? Niye? Biz onu öyle makamlarda gördük ki inanamazsın. Bütün köylüye Cenab-ı Hak gösteriyor. Peki buradaki sır neydi? Çobanın itikadıydı. O isteme kabiliyetiydi. İstediği kişinin zatın durumuydu. O Allah'ı tanıyordu, böyle dua etti. Sana yakışacak şekilde ağırla dedi. Bu bizim için çok önemli. Değil mi? Çok önemli. Tanımıyoruz. Sonsuz rahmet sahibi senin evladını alıyor, endişe ediyorsun. Ya kardeşim ne endişesi bu? Neyin endişesi? Nereden çıktı bu endişe? Çok acayip değil mi? Rabbimizi hakiki manada tanımamanın getirdiği o ruhi sıkıntıyı yaşıyoruz. Demek ki gerçek iman etmiş bir insan ancak Allah Resulü gibi evladı vefat ediyor, değil mi? İbrahim'i vefat ediyor, gözünden birkaç damla yaş akıyor. Ama isyan yaşları değil. Ne diyor? Değil mi? Şefkatin gereği. Tabii ki akacak. Ama isyan olmaz, büyük mükafat. Bakın bu kısmı da nasıl anlatıyor Bediüzzaman Hazretleri. Bir zaman bir zat bir zindanda bulunuyor. Bu misali hayalinize getirin. Bir adam bir zindanda bulunuyor. Sevimli bir çocuğu yanına göndermiş. Zindanı hayal edin ve sevimli bir çocuk da o zindandaki babasının yanına gönderiliyor. Müthiş bir misal. O biçare mahpus hem kendi elemini çekiyor hapishanede, zindanda, hem de çocuğunun istirahatini temin edemediği için onun da zahmetini çekiyor.
İster misiniz çocuğunuzu hapishaneye? Siz hapishanedesiniz. Ama mecbursunuz, gönderildi. Ne yapacaksınız? Ne kadar üzer bizi, değil mi? Ya biz abi zindandayız zaten, bir de çocuk geldi. Şimdi bununla da ilgilen. Ne kadar o babaya o sıkıntı verir. Sonra merhametkar bir hakim ona bir yaverini gönderiyor, bir adamını gönderiyor. O ülkenin başındaki padişah o zindanda bulunan babaya bir adamını gönderiyor. Şu çocuk çendan senin evladındır. Babaya söylüyor. Fakat benim raiyetim ve halkımdır. Bunu söyleyen kim? Padişah. Evet, senin çocuğun. Ama padişah diyor benim halkım, benim raiyetimden. Ben onu alacağım. Güzel bir sarayda beslettireceğim. O adam bu teklif karşısında ağlar sızlar. Benim medarı tesellim olan evladımı vermeyeceğim der. Zindandaki arkadaşları ona der ki, ya kardeş, senin bu teessüratın, bu üzüntün, bu sıkıntın manasıdır. Eğer sen çocuğa acıyorsan, değil mi? Çok önemli, acıyorsan, şu mülevves, pis ve ufunetli, sıkıntılı zindana bedel, ferahlı ve saadetli bir saraya girecek senin çocuğun. Niye üzülüyorsun? Der arkadaşlar. Eğer sen, arkadaşlar devam ediyor, nefsin için ya çocuğum yanımdan gitti, çocuğunu değil de kendini düşünüyorsan, nefsin için müteessir oluyorsan, o çocuğun üzerindeki menfaatini arıyorsan, çocuk burada kalsa muvakkaten şüpheli geçici bir menfaatiyle beraber çocuğun meşakkatlerinden çok sıkıntı ve elem çekmek var. Sen istiyorsun ki bu çocuk benim yanımda dursun, bir menfaati var ama senin yanında dursa sana çok sıkıntıları da beraber çektirecek. Eğer oraya saraya gitse sana 1000 menfaati var. Çünkü padişahın merhametini celbe sebep olur. Çocuk kimin yanında? Padişahın yanında. Baba arkadaşlar diyor ki padişahın yanında olursa çocuk, o çocuk diyor padişahın yanında olduğu için padişah çok merhametli, onun merhametini celbeder bu durum.
Sana bu merhamet celb olunur. Sana şefaatçi hükmüne geçer o çocuk. Padişah o çocuğu seninle görüştürmek arzu edecek şefkatinden dolayı. Babasıyla görüştürün bu çocuğu diyecek. Çok dikkat edin şimdi buraya. Bu kısma çok dikkat edin. Elbette görüşmek için onu zindana göndermeyecek. Belki seni zindandan çıkarıp o saraya celbedecek, çocukla görüştürecek. Şu şarttaki padişaha emniyetin ve itaatin varsa. Şimdi arkadaşlar misali anladınız mı? Sizce zindan neresi?
Cehennem.
Dünya değil mi abi?
Pardon yani dünya. Aynı cehennem gibi.
Doğru, o zindan da. Artık kardeşe alışmışsınız.
Facebook'ta sayfa açacağız abi.
Evet. Şimdi bak mesele ne kadar? Dünya zindanında. Peki çocuğumuz bizim yanımıza mı gönderilmiş? Evet. Niye istiyoruz onu yanımızda? Menfaatimiz için. Değil mi? Çocuğumuz olsun. Peki hakikaten babalar bunu anlar, çocuklar anlayamaz. Çocuklara göre babalar onların hayatlarını zulmeden zebaniler. Değil mi? Facebook'a girme, internete girme, 5'te eve dön, şunu yapma bunu, değil mi? Çocuklar için hayat, babalar onlar için özel olarak Allah tarafından gönderilmiş işkence memurları. Yani öyle görüyorlar. Büyüyünce görürsünüz neymiş diye. Şimdi babalar olarak bakalım sahne aynı mı, öyle mi? Değil. Buna hakikaten sıkıntı var. Tabi bebeklikten başlıyor. Bir kere hanımla kocanın arası açılıyor. Değil mi? Niye? Sesten dolayı sen odada yatıyorsun, o şeyde yatıyor yani, çocuk da yatıyor. Bak her şeye bir şey. Peki ne oluyor? Onun hastalığı, değil mi? Büyümesi, sıkıntısı, ne derler, adam olamaması, iş bulamaması, sevdiği kızı alamak için para verememesi, bir sürü de kavga etmesi, sıkıntısı, değil mi? Bir sürü derdi var. Bitmiyor ki, bitiyor mu? Ben 37 yaşındayım. Annem bana hala hapı iç, üstüne bir şey giy. Bak hala benim sıkıntımı çekiyor. <laughs> Değil mi? Yani niye? Çünkü bak annenin şefkati zindanda, çünkü Allah da beni almadı. Ne oldu almayınca da işte bak kaldık burada. Böyle yani sahne bu. Şimdi buradaki şart neydi? İman. Ama ben ölseydim padişahın yanına giderdim ben. Değil mi? Orada padişahın merhametini celbederdim. Beni görüştürmek isterdi. Değil mi? Beni zindana göndermezdi. Ne yapardı?
Babayı çağır.
Şimdi bakın sahne. İşte öldüğü zaman o zindan ikinci planda ne oluyor arkadaşlar? Cehennem oluyor. Baba cehenneme gitmiş. Ama itaati var, imanı var ama yanacak.
Çocuğun şefkatinden Cenab-ı Hak o merhametinden görüştürmek arzu edecek. Peki soruyorum arkadaşlar. Bunu size soruyorum. Lütfen Rabbinizi tanıdığınız miktarla cevap verin. Allah o babayı cehennemden cennette evladıyla görüştürmek için çıkarttıktan sonra bir daha cehenneme gönderir mi? <laughs> Şimdi baktığınız zaman hadise ne kadar enteresan değil mi arkadaşlar? Masum çocukları ölmüş müminler isyan etmezlerse neyi kazanmışlar? Cenneti. Bak, bir mümin anne baba, bir mümin anne baba çocuğu buluğ çağının ölmüşse tebrik edebilirsiniz. Çünkü cennetlik bir anne baba olmuşlar. Şimdi soruyorum, böyle bir Allah'a ibadet edilmez mi kardeşim? Böyle bir Allah'a hamd edilmez mi? Böyle bir Allah'ın bizden şu kısa ve fani dünyada istemiş olduğu o bazı istekler sevinçle, iftiharla yerine getirilmez mi? <laughs> Soruyorum yani, bakın şuraya nasıl bir Rabbimiz var? Nankörlük etmemek lazım değil mi? Şimdi en olumsuz hadisemiz böyleyse Allah Resulü buyuruyor ki müminin ayağına diken batsa, bakın diken, ondan dolayı Cenab-ı Hak onun günahlarını affeder. Karı koca el ele tutuşsalar, o sevgiyle eller birbirine gelince Cenab-ı Hak bütün küçük günahlarını böyle akıtır, siler. İki mümin bir araya gelir, sohbetle birbirine sarılıp kucaklaşırlar, küçük günahlar gider. Ya arkadaşlar soruyorum, bütün hepsi gidiyor, farkında bile olmadan gidiyor. Nereye gidiyoruz? Adam diyor ki ya bizi Allah niye yarattı, cehenneme mi götürmek istiyor? Ne cehennemi be kardeşim ya? Bak bakayım, böyle bir şey imtihanda, böyle bir puanlama sistemiyle imtihan eden bir Allah'ın müminleri veya da insanları göndermek istediği, almak istediği yer cehennem midir? Değil mi? Anne babanıza sarılın. Küçük günahlar gitti. Sarıl sarıl. Ya baba sana şöyle bir sarılayım yani. İçten gıcığım ama. Zor bir şey değil mi hakikaten? Mesela babanıza sarılmak. Zor bak, deneyin bak. O kadar keyiflidir ki. Şeytanın istemediği şey. Sarıl babana. Samimi söylüyorum. Baba sana sarılayım diye. Hakikaten eşeklik yaptık de ama affet de. Siz babaların affetmeyeceğini düşünüyorsunuz ya. Anneye ne kadar memnun olur değil mi? Ya ama ne zaten sarılmayanlar var. Ben genel konuşayım. Yani bunlar büyük nimetler bizim için. Peki bu dersten anladık mı arkadaşlar?
Ne anladık? Ne anladın kardeşim? Sen ilk defa mı geliyorsun?
Bol bol sarılıp günahlardan kurtulacak.
Bol bol sarılacak. Güzel. Güzel tabii, doğru. Ama hakikatte ne var burada anlattığımız? Yani kablel bulu vefat etmiş bir çocuk gördüğünüz zaman bunu ne diyeceksin içinizden? Elhamdülillah, elhamdülillah. O ay baktınız anne baba da mümin. Ya Rabbime bak ya, mükafatlandırdı ya. Dünyadayken belli etti cennetlik olduklarını. Bak dünyadayken. Değil mi? Ne şartı vardı? Allah'a itaati olacak, iman olacak, isyan etmeyecek. Elhamdülillah büyük bir nimet. Bu konuda başka aklınıza takılan var mı arkadaşlar? Bu küçüklerin ölümleriyle alakalı bir şey. Sorayım çünkü böyle ders bu noktada gelişti. Yoksa bitirelim dersimizi. Evinize gidin, anne babanıza sarılın. Anlatın bunu da böyle vefat etmiş olan insanlara sıkıntı çekmesinler, daralmasınlar. Özellikle 17. mektubu da okusunlar inşallah. Bir şey var, salavat var. Çok sevindim. İki tane haber vereceğim size. Bunu
Reklam abi. O kağıt ne kağıt abi ya?
ya bir dershane ihtiyaçları var. Sınav dershanelerinden böyle bir reklam aldık abi. Ulan bunu uyanıklık mı yapıp getirdiniz bunu yoksa bana? Abi biz o adama bunu okuttururuz. Zaten kamera da çekiyorlar. Şimdi arkadaşlar beni sevindiren şey şu. Bir genç bir kardeşimiz 19 yaşında bir kardeşimiz getirdi. Dedi ki abi dedi biz kursta herhalde okulda gençler dedi peygamberimize salavat getirdik. 385.400 tane. Böyle bakıyorum bayan erkek bütün sınıftaki kardeşler böyle peygamberimize salavat getirmişler. Çok önemlidir kardeşim salavat. Böyle bir salavatın getirmelerinden dolayı kendilerine ben şahsen tebrik ediyorum. Zaten bu peygamberimize ulaşmıştır. Hiç şüpheler olmasın. Çünkü Allah Resulüne dilinizden salavat çıktığı an direkt olarak gidiyor ve babanızın ismiyle ona sunuluyor. Direkt sana falancanın oğlu veya falancanın kızından salavat verir. Allah Resulü bizzat alıyor aleyküm selam diye. Bak ne diyor? Selam. Peki salavat aynı şekilde. Kim bilir senin salavatın Allah Resulüne ulaşınca ne karşılıkla Allah'a dua ediyor. Ya Rabbim bu salavatın hürmetine bu ümmetimi bağışla. Peki salavat önemli kardeşim. Her gün biz zaten karar verdik değil mi geçenlerde? Yani her gün zaten salavat çekiyoruz. Buradaki bütün salavatların büyük bir hakikaten O çocuklar için inşallah böyle gelecekler için büyük bir mükafat olacak. Hayatlarında güzelliklere inşallah bu vesile olsun. Biz de duasını yapalım kendimiz küçük çalak çömlek mi denir? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bu genç kardeşlerimizin senin Resulün olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve sana olan imanlarından dolayı sen Allah Resulü'nü seviyorsun diye onlar da senin sevdiğine böyle bir rahmet duası yaparak senin rızanı kazanmak için yapmış oldukları bu salavatları sen kabul et Allah'ım.
Amin.
Buradaki okunan salavatların her birisi hürmetine bu okuyan kardeşlerin, şu anda burada amin diyen kardeşlerimin, bütün müminlerin ve burada bulunan ve bu salavata iştirak etmiş bütün o kardeşlerimizin <coughs> akrabayı tarikatlarının, anne babalarının, kardeşlerinin bütün günahlarını bir daha tekrar defterlerine yazılmayacak şekilde affet.
Amin.
Allah'ım bu kardeşlerimizin okuduğu salavatların yüzü suyu hürmetine insanlığın kalbini Kur'an'a ve Risale-i Nur'a musahhar kıl.
Amin.
Allah Resulü'nün ruhaniyatını bu salavatlardan haberdar et.
Amin.
Ya Rabbim onu da çok sevdiğimizi bunların yanında ona ifade ederek ondan haberdar et Ya Rabbi.
Amin.
Amin. El Fatiha.